Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlere B H P T R X sitesini tanıtacağım. Sitenin linkini videonun açıklama ve yorum kısmında bırakacağım. Oradan tıkladığınızda sizi bu ekrana atacaktır. Bakın burada kaydolmak için ilk öncelikle e-posta adresi istiyor. Ondan sonra giriş ve güvenlik şifresini yazıyorsunuz arkadaşlar. En altta da davet kodu bölümünde benim davet kodumdan girerseniz zaten otomatik olacaktır. Ondan sonra da kaydol düğmesine tıklayarak siteye kaydoluyoruz. Siteye kaydolduktan sonra bizi böyle bir ekran karşılıyor. Bakın burada beş ila yirmi bin tron arası günlük yüzde on kazanç vereceğini söylüyor. Ondan sonra bir milyon üstü tronda günlük yüzde on dört kazanç, referanslar kazançlar da burada mevcut. Bunu buradan kapata tıklıyoruz. Sisteme kaydolduğumuzda sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz tron bir bonus verecektir. Arkadaşlar bunu hemen çekemiyoruz. Az önce de söylediğim gibi ilk öncelikle yatırım yapmamız gerekiyor. Bakın buradan seçeneklerden para yatırma kısmına tıklıyoruz. Burada bize bir tron cüzdan adresi vermiş. Bunu adresi kopyalaya tıklayarak kopyalıyoruz ve buraya minimum beş tron bir yatırım yapıyoruz arkadaşlar. Ben de şimdi size yatırımı göstereyim. Evet arkadaşlar, şu anda da görmüş olduğunuz gibi on tronluk yatırımım az önceki cüzdan adresine şu anda ulaşmış bulunmakta. Bakın buradan tekrar siteye dönüyoruz ve alttan şarj tamamlandı kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar sonrasında bakın şimdi burada tronum arttı. Buradan çekilme kısmına geliyorum. Bakın burada bugün çekilmek için yazıyor arkadaşlar. Bir tron yazıyor. Şimdi buraya bir krem yazıyorum. Ortaya da tron cüzdan adresimi yazıyorum ve bunu yaptıktan sonra onayla kısmına tıklıyorum. Çekilme başarılı bir şekilde gerçekleşti ve birkaç dakika içerisinde benim tron cüzdan adresime yansıyacaktır. Sonrasında bakın buradan paylaş kısmına tıklayarak kendi referans linkimizi buradan arabiliriz. Bakın burada bağlantıyı kopyala bölümü var. Buna tıklayarak kopyalıyoruz. Onun dışında bakın burada takım bölümüne geliyoruz. Burada da bizim referanslarımız ve onlardan gelen kazançları da isterseniz bu bölümden inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda da görmüş olduğunuz gibi bir tronluk çekim anında tron cüzdan adresime ulaşmış bulunmakta. Evet dostlarım, az önce de görmüş olduğunuz gibi işte şu anda çok güzel bir şekilde ödemelerini yapmakta. Siz de buradan güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Şimdilik hoşça kalın.